Sayın Yönetim Kurulu üyesi, Sayın Yönetim Kurulu üyemiz, Sayın Turnuva Direktörü, sevgili hakem arkadaşlarım, sevgili hakem arkadaşlarım, değerli sporcular ve izleyicilerimiz, iki bin on altı Türkiye Snooker Şampiyonası ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. on yedi Mayıs iki bin on altı Salı günü otuz dokuz sporcu ile başladığımız turnuvayı bugün sonlandırmış bulunmaktayız. Öncelikle Sayın Bilardo Federasyonu Başkanı Ersan Ercan'ın mesajını okumak istiyorum. Sevgili, sevgili Snooker ailesi, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İşlerim dolayısıyla aranızda olamadığımdan dolayı üzgünüm. Uzun yıllar sonra ilk defa gerçekleştirilen bu şampiyonun ardından önümüzdeki turnuvaların çok daha katılımlı ve güzel olması için federasyonumuz gereken her şeyi yapacaktır. Herkese başarılar diler, selamlarımı iletirim. Ersan Ercan. Düzenlediğimiz turnuva ile ilgili olarak e, turnuva direktörümüz Sayın Muhammed Veysi'ye, salonunu bu turnuvayı açarak turnuvanın gerçekleştirilmesine büyük bir katkı sağlayan salon sahibi Murat Teker ve eşine, Snooker'da ilk defa sahaya çıkan hakem arkadaşlarımıza ve sporcularımıza gösterdikleri emekten dolayı çok teşekkür ederim. Evet, ödül törenimize geçiyoruz. Ee, kupa ve madalyalarımızın dışında e, Sayın Direktörümüz Muhammed Veysi'nin de e, şirketi e, adına e, e, sporcularımıza para ödülü var. Onları da açıklamak istiyorum. E, birinciye iki yüz T L, ikinciye yüz T L, üçüncüler ellişer T L ve en yüksek seri ödülü olmak üzere yüz T L ödüller var.
Bravo.
Evet, üçüncülerden başlıyoruz. Nurettin Can Özbakır.
Bravo hocam. Bravo. Bravo. Bravo hocam. Bravo hocam.
Ödülünü vermek üzere e, Sayın Murat Teker'i davet ediyoruz.
Bravo. Bravo hocam. Bravo hocam.
Evet. Orada bekliyoruz. Diğer üçüncümüz Enes Bakırcı.
Bravo.
Sayın Evrim Hatipoğlu'nu ödülünü vermek üzere davet ediyorum. Evet. İkinci Yılmaz Yıldırım. Ödülünü vermek üzere Sayın Muhammed Beyci'yi davet ediyorum. Ve şampiyon İsmail Türker.
Dört sporcuyu bir arada.
Masaya yaklaştırın. Masaya, masaya
Masanın önünde dört sporcu Necmi abi.
Evet. E, Ahmet Bey. Sayın Yönetim Kurulu üyemiz konuşuyor.
Arkadaşlar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben Türkiye Bilardo Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Necmi Hatipoğlu. Aranızda bulunmaktan gerçekten büyük onur duyuyorum ve e, bu branşta, bilardonun bu branşında uzun yıllardan sonra böyle bir organizasyonun gerçekleştirilmesinden de emeği geçen herkese ayrıca teşekkür etmek istiyorum. E, isim isim de söylemek gerekiyor sanıyorum. Bu işin, yani snooker'ın Türkiye'de daha fazla yaygınlaşabilmesi adına ilk adımı atan ve uluslararası anlamda e, her türlü organizasyonu çok yakından takip edip Bilardo Federasyonumuzla birlikte hareket eden Sayın Muhammed Beyzi'ye özel bir...
Bravo!
Kıymetli Selçuk Hocam biraz önce söyledi. Özel teşekkürü hak edenlerden bir başka isim de. Biz göreve geldiğimiz günden bu yana özellikle pool branşında e, ne yapmamız gerektiği hususunda bize açıkça söylemek gerekirse danışmanlık yapan, kardeşlik, arkadaşlık yapan Sayın Murat Teker'e ve onun ve bir özel teşekkürü de tabii ki e, uzun yıllar üzerine bu organizasyonla birlikte hakemlik görevlerini yerine getirerek bu turnuvanın en başından sonuna kadar bir düzen, bir disiplin içerisinde yürümesini ve adaletli bir şekilde sona ermesini sağlayan çok kıymetli hakem arkadaşlarımıza ben ve tabii ki, ve tabii ki sporcularımız, onlar olmasa bu olmayacak. Varlık nedenlerimiz bizim. Ee, Snooker'ı biliyoruz hepimiz, e, televizyonlardan izliyoruz ve şunu da biliyoruz ki aslında bu Eurosport'la birlikte özellikle bizim ülkemizde çok daha fazla ilgi göstermeye, görülmeye başlandı. Bu branşın gelişerek, adım adım basamakları birer birer çıkarak geniş kitlelere yayılması adına sporcu arkadaşlarımız emsal teşkil ediyorlar. Hem yurt dışından gelen kardeşlerimize hem Türkiye'de bu işe emek veren sporcularımıza federasyonum adına da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Başarılarını devamını. Son bir cümleyle de bitireyim. Ee, yaklaşık iki yıl oldu biz göreve geleli. Ee, ondan önceki dönemde nelerin yaşandığını e, bu işi takip eden bütün arkadaşlarımız çok iyi biliyorlar. İki yıldır Türkiye Bilardosu adına çok güzel gelişmeler yaşıyoruz hep birlikte. Farklı branşlarda eleştiriyorlardı ama bu eleştiriler yavaş yavaş ortadan kalkıyor. İstanbul yaptığımız bu tür organizasyonlarla ortaya koymaya gayret ediyoruz. Sadece üç bant branşında değil ki Türkiye'de malum çok yaygın, sporcusu çok fazla, lisanslı sporcusu çok fazla ama en az onun kadar kıymetli burada da, snooker'da da hem ulusal manada hem uluslararası manada e, önemli başarılara imza atabilecek potansiyele sahip olduğumuz da ortada. Biz Bilardo Federasyonu olarak sporumuzun gelişmesi, ıstaka sporlarının her branşının ayrı ayrı olarak değerlenmesi ve büyümesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bizi destekleriniz için de ayrıca ben size çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, e, ufak bir teşekkürümüz daha var. E, Sayın Hatice Hanım'ı şöyle alalım. E, evet, bizi e, güler yüzüyle ve e, ağırlayan, nefis yemekleriyle bizi doyuran Hatice Hanım'a teşekkür ediyoruz ve hakemlerimize
Ayrılmayın size de.
Hayır, hep beraber.
Hakemler
Evet.
Ha, bu tarafta.
Mümkünse.
Çık. Nasıl poz vermiş? Evet.
Evet.
Şöyle masanın
Evet, şöyle toplayalım.
Şöyle. Bir alayım.
Teşekkür ederim.
Evet. Arkadaşlar şu
tarafa doğru
dağılmadı. Bugün Bey. İkinciye diyelim. Bir dahakine diyelim. Hep beraber.
İnşallah. Evet.
Ahmet, Ahmet masayı bizim için dizmişler.
Evet, hadi başlayalım ya.
Masayı bizim için dizmişler.
Önce bir sonraki zaman çalışmak için.
Artık torunlarım da katılıyor. Çocuklarım. O sesini biliyor ya.
Orada bekliyor.
Dört sporcu, oyuncuları bir sağ alalım.
Orada bekliyor, masayı kapatacak.
Kim?
Sadece oyuncuları.
Ha.
Evet. Evet. Solumu bırakalım. Evet, alacağım.
Abi şimdi bir kare ben de çeker misin çocuklar?
Tabii ki abi.
Şöyle ellerinizi masaya koyun da şöyle.
Bir de kartal seç. Alıyorum.
Süper olur hocam.
Şöyle alıyorum.
Teşekkürler.
Gel gel. Sen olmazsan olmaz.
Hemen ver.